Hipertansiyon hastalarının dikkat etmesi gereken 4 temel kural var. 4 kural. Birincisi, mutlaka ilaçlarını düzenli olarak aksatmadan içmeleri gerekmektedir. İkincisi, ağrı kesici olarak içtiğiniz Apranax türü ilaçlar, non-steroid antiinflamatuar ilaçlar diyoruz. Naproxen, ibuprofen gibi, Cataflam gibi ilaçlar tansiyonu yükseltir. O yüzden bu ilaçları içerken çok dikkatli olmamız gerekir. Yine nezle grip ilaçlarının içinde Sudafed, Nurofen gibi, Aferin gibi ilaçların içinde tansiyonu yükselten katkı maddeleri vardır ve bunlar da tansiyonumuzu yükseltebilir. Dikkatli olmaları gerekir. Üçüncü kural, eğer bir sokağa çıkma yasağı gibi bir şey uygulanacak olursa ya da eczaneler kapatılacak olursa uzun süre evde kullanabilecekleri kadar ilaçları olmasına çok dikkat etmeleri gerekmektedir. Dördüncü çok önemli kural ise mutlaka tansiyonları eğer kontrol altında değilse, göğüs ağrısı varsa, felç varsa ki tansiyon kalp krizini ve felci tetikleyebilir. Mutlaka durum ne olursa olsun acil servislere başvurmayı unutmamaları çok önemli. Unutmayın, tansiyon hastaları da koronavirüs açısından oldukça büyük bir risk grubunu oluşturmaktadır.